Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle dediğim gibi geçen sefer söz verdiğim gibi yine Clash Royale kartları açacağız. Yine on tane aldım arkadaşlar. Ee, bizim bakkalda daha duruyormuş yani, ben aldım hemen. Şimdi hemen hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Direkt açılışa geçiyorum. Geçen sefer hatırlarsanız videoya gitmişsiniz, izlemişsiniz yani. Çok e, şanssızdım, acayip şanssızdım. Full P K ve İskelet Ordusu çıkmıştı. Haydi bakalım abi, farklı bir kart çıksın. <laughs> Abi neyse ya, Allah aşkına bıktım da. Geçen sefer hatırlarsanız yine onlar çıktı. Başka kart yoktu arkadaşlar. P K İskelet Ordusu, Kara Prens, Buz Ruhu. Başka bir kart yoktu düzgünce. Hiç yoktu. Abi sonunda ya, sonunda ya, okçular. Şöyle göstereyim. Roket. Roket altı iksir. Okçular niye iki iksir lan? Tam roket doğru da. Sonunda ama farklı bir kart çıktı, iyi oldu. Ay, ve efsanevi. üç silahşör. Tamam, bu dokuz iksir. Doğru. Odaklasın oğlum. Tamam. Bu da altı iksir. İki seviye tam. İksirler e, bazıları yanlış arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben şöyle bir tane daha açıyoruz. Ve abi yine aynısı, neyse. Geçelim geçelim geçelim. Kaç tane kaldı bilmiyorum. Hoppa. Oo, vallahi vallahi efsanevi çıktı abi. Vallahi efsanevi çıktı abi. Çok sevindim ya. Bakalım işte büyücü beş iksir. Abi efsanevi çıktı. <laughs> Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Sanki oyunda çıkmış gibi sevindim. Çünkü abi geçen sefer çok şanssızdım ya. Bayağı üzülmüştüm. Ve kartı yırttım falan yazmıştım. Onu geri sildim çünkü yırtmadım yani. Sinir, kartları yırttım gibi bir şey derim ama yırtmadım arkadaşlar, yırtar mıyım yani? Abi yeter vallahi. <laughs> Ama sevindim ya. Bir tane daha efsane çıksa şimdi güzel olur. Nereden bunu açma yeri nerede? Ha, buradaymış. Bunu açmak da zor arkadaşlar ya. Ha, açılmıyor. Lan niye açılmıyor bu? Allah Allah. Ha. Lan biraz büküldü ya, bakalım. Aa, bir tane daha ya, bir tane daha ya. Neyse sıkıntı yok. İki seviye yaparız. <laughs> Bakalım üç tane kaldı arkadaşlar. üç tane de kaldı. Hemen onları da açalım.
Abi bunlar zor açılıyor ya. Neyse. Ve bundan artık bir buz büyücü çıksın, hadi bakalım. Ve neyse arkadaşlar, valla şu kara prensten de bıktık. Geçen sefer hani P K iskelet olmuştu yani. Aynı onun gibi olmuş bu da. Ha şöyle kolay açılsın ya. Hadi. Abi üç tane oldu. Neyse ben üzülmem yani. Ben sonuçta efsane bu. Üzülmem. Son bir tane kala kayıp durmuş. Neyse geri geldim işte. Ee, son içinde açalım. Daha açmadım vallahi. Bakalım. Ve farklı bir kart çıksın ya. Hadi bakalım. Abi son açılışta bununla bitirdik. Yani bundan bıktık artık biliyorum ama olsun. Şöyle göstereyim burada hepsi. Prenseslerimi ayırayım abi. Dur kaç tane, hepsi de yan yana üst üste dursun. Bir tane de burada var. Odaklı abi, odaklı. Üç tane <laughs> büyücü, üç tane prenses. Ee, bakalım. Başka da bir şey yok zaten. Şunlar çıktı güzel farklı olarak. Okçular, roket falan çıktı. Başka da farklı bir şey çıkmadı diye biliyorum. Arkadaşlar bundan ee, bir kutu almamı istiyorsanız bu videoya beş yüz like getirin arkadaşlar. beş yüz like. Biliyorum çok fazla isterim ama bir kutu yani az para değil arkadaşlar. on lira mı öyle bir şey oluyor. on veya yirmi lira hatırlam hatırlamıyorum. İçinden dört yüz tane çıkıyor ya. Bir kutu almamı istiyorsanız beş yüz like getirin arkadaşlar bu videoya. Yani paylaşın videoyu falan. O zaman ben de bir kutu alacağım arkadaşlar. Bir kutu sizin için değer. Para gibi duruyor, güzel duruyor. Sayalım arkadaşlar şöyle. Neyse arkadaşlar, işin dalgasına vurmayalım. Ee, bu videoya beş yüz like getirirseniz bir kutu alacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Ee, bu video bu kadar olsun. Ee, abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu paylaşın. Herkese iyi günler diliyorum ve bay bay.